Sizlerin en çok beğendiği oyunları ikinci kanalımda oynayacağım. Cumartesi günü ilk videomuz gelecek. Aklımda tuttuğum sayı bir ile on arasında aklımda tuttuğum sayı üç, bilen üç kazanır. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, bu videoda Pet Simulator X'te inanılmaz bir videoyla, bir içerikle sizlerin karşısındayım. Evet, ne mi yapacağız? Başlıkta da gördüğün gibi aklımızdan bir sayı tutacağız ve o tuttuğum sayıyı bilene abi huge'ler vereceğiz, huge vereceğiz. Ve o zaman üç iki bir videomuz başlıyor. Evet arkadaşlar, videomuza başlamış bulunmaktayız. Şimdi yiğidolarıma, tabii ki de yiğidolarıma soracağım. bir ile beş arasında bir rakam isteyeceğim. Alanı daralttık bak. Bilmesi çok basit. bir ile beş arası. Ama sonrasında bir ile on arasına geçeceğiz. Bilene huge vereceğim abi. Hadi bakalım. İnşallah aynı kişi iki tane aynı aynı doğru cevabı vermez. Bakalım bir ile beş arasında bir sayı söyleyin dedik. Hemen bakıyoruz. Bakalım hangi kanki bilecek. bir ile beş arasında bir sayı söyleyin kankalar. Tabii ki oğlum sayı seçmedik. Dur, bakmadım yazılara. iki. iki diyen kazanır. Biri üç demiş. Biri bir demiş. iki diyen kazanır. üç diyeceğim yine ben diyor. Abi üç diyor herkes. iki iki. <laughs> Abi yine yine bilen çıkmadı. İnan iki dedi. Toşun. Aa oğlum bir tane bir tane. Bir tane. Bir dakika. Cino Vader yazmış mı? Yazmış abi, bir yazmış. Oho. Yine bilemediler, yine bilemediler. Bu sefer yine yapacağız. Bakalım kim bilecek. Evet, yiğidolarıma dedim ki ben size soracağım. Hemen yazacaksınız bir kere ve bir defa dedim. Bakalım hemen yolluyoruz. iki. Yine iki tuttum. bir dediler, üç dediler. <laughs> Abi iki. Batman iki dedi. Batman bildi. iki. iki idi. Batman'a hemen bir trade yollayalım. Bak abi gel Batman gel. Abi trade'ini açar mısın kankam? O zaman Batman'a şu Clover Axolotl Dark Matter'dan verelim. Güzel bir başlangıç yapalım. And abi bak efsane huge vereceğim. Huge vereceğim abi. on, bir ile on arasındaki rakamı bilene huge vereceğiz. Bakalım kim kazanacak? Evet, Bar Batman arkadaşımız açmış. Batman diye mi okusak? Batman <laughs> diye mi? Axolotl. Gel abi. Gel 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 gel. Bir tane Clover Axolotl yolluyorum kankam. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım Batman. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Afiyet bal şeker olsun. Evet. İlk kazananımız Batman oldu. Batman'a yolladık. Şimdi bir daha yazıyorum. Bir kere yazacaklar. Haydi bakalım. üç. Aklımdaki rakam bir. biri bilen kazanır. Let's go. Emirhan bir dedi bile. Emirhan bir dedi. Bir defa yazın dedik. Tamam, değiştiren yok. Yazmayan var mı? Batman beş dedi. Arhan üç beş maşallah hepsini yazıyorlar. Emirhan kazandı. Evet, Emirhan arkadaşımız kazandı. Hemen Emirhan'a bir tane trade atalım. Emirhan oğlum kazandın lan. Çeviş. Hemen yolluyorum sana. Sana ne yollayalım kankam? Balon Corgi yollayalım abi. Bak güzel bir pet yolladım sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi kimi kazanacak? Emirhan'a afiyet bal şeker olsun koçum benim. Eyvallah demiş. Rica ederim dostum benim. Afiyet bal şeker olsun. Hemen bir tane daha yazıyorum. İlk bilene yollayacağım bundan sonra. Kimin ikinci, üçüncü, beşinci, on defa yazdığı umurumda değil. bir ile beş arasında bir sayı diyorum. Aklımdaki rakam yine bir. Hadi bakalım bilin. Hadi bakalım ilk kim bilecek?
üç dediler, dört dediler, iki dediler. Bak bir daha yeni bilindiği için bir diyen yok. Batman kazandı. <laughs> Birdi. <laughs> Batman kazandı. Yine Batman para Batman götürdü. Zengin oldu abi sayemizde. Hadi Batman. <laughs> Adam batmadı, gördün mü? Anladın abi ya. Soğuk espri. Gel bakalım. Şimdi sana ne atalım kankam? Neon Cat yollayalım kankam sana da. Afiyet bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, bir kere daha diyorum. Aklımdaki sayı yine bir. Hadi bakalım. <laughs> Berkay gelmiş, kim YouTuber diyor. Oğlum benim lan YouTuber. Kebiş. bir ile beş arasını bir sayı söyle kankam. Hala bir diyen yok. bir diyen hala yok. Abi kaybettiler. Kaybettiler, yapacak bir şey yok. Çünkü hepsi yazdı. Player N S yazmamış. bir dedi. birdi. Tebrikler Player N S. <laughs> Adam, adam daha beni bugün tanıdı, bugün kazandı ya. Adam beni tanımıyormuş bile. Beni tanımıyormuş, şimdi geldi benden şey kazandı ya. La oğlum beni nasıl tanımazsın lan? Al şimdi unutmazsın bir daha. Bak Chest Breaker üç, Strength üç. Daha ne vereyim kankam sana? Daha ne vereyim kankam sana? Hadi bakalım. Şimdi bilene beş tane pet vereceğim. Bak beş tane. beş tane. Ama bir ile beş arasında olmayacak bu. on arasında olacak. Bilene beş tane pet vereceğim. Yolladım abi. bir ile on arasında. Tamam, arasında demişiz. beş. beş dedik, Emirhan bildi. Emirhan bildi. bir ile on arasındayız, on bekliyoruz. <laughs> Abi. İnanılmaz. Gel. beşi kim dedi? Emirhan. beşti. Emirhan gel kanki. Emirhan'a hemen verelim. Emirhan. Oğlum Emir, hep aynı kişiler kazanıyor ya. Manyak mısınız oğlum? Adam beş tane kazandı. Gel. Şundan iki tane verelim. Uy, bir tane de şundan verelim. üç, dört, beş. Fazla verdiysen vermişimdir. Boş ver. Verdim gitti. Neler vermişiz? Emirhan kankam kabul eder misin? Evet. altı tane vermişiz. Olsun, bir tanesi fazladan olmuş ama güzel petler yolladık. Gülüyor arkadaşımız tabii ki de. Şimdi, şimdi iyi dolar. Bakın bir daha beş tane pet vereceğim ve ondan sonra huge'e geçiyoruz. İlk bilen kazanır. Aklımdaki sayı yedi. Yolladım. Yolladım abi. yedi diye yedi. yedi kim? Harun. Harun. Harun kazandı. Harun kanki al abi. Al abi Harun. Al kanki Letto. Sana beş tane güzel pet verelim. Bir tane bundan verelim. Bir tane bundan verelim. Ondan sonra bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de şundan verelim. Bence oldu diye tahmin ediyorum. beş. Bunu da az vermeyelim. Güzel. Buna beş tane vermişiz. Afiyet bal şeker olsun koçum benim. Şimdi bilene. Evet, bir ile on arasında bir rakam söyleyeceğiz. Dedim ki sadece bir defa yazacaksınız. İki defa yazan kaybeder. Üstüne de bak. Üstüne de iki tane kazanan olmayacak. İlk bilen kazanacak. bir ile on arasında bir rakam söyleyecekler. Şimdi bilene huge her rak vereceğim abi. Bak oha moha diyorlar. Çıldırdılar şu an. Hazırda bekliyorlar. Tetikte bekliyorlar. İyi dolar. Haydi. bir ile on arasında bir sayı. Aklımda tuttuğum sayı. bir ile on arasında aklımda tuttuğum sayı üç. Bilen üç kazanır. üç, iki, bir. üç diyen kazanır abi. Yolladım. bir çıktı. dokuz çıktı. altı çıktı. üç kim diyecek? üç diyen kazanır. sekiz, beş, üç yok. <laughs> Hadi. Hadi.
Hadi bakalım demiş. üç yok. Player Enes kazandı. üçtü. Player Enes oğlum ne şanslı çocuksun lan. Adam daha beni bugün tanıdı. Paraları emcükledi gidiyor ya. Adam benim paraları emcükledi gidiyor ya. Kaç kaç elması varmış bu çocuğun? Abi yetmiş dokuz nokta dört milyonu varmış. Gerçekten de çok azmış. Bu Yiğido ya. <laughs> Abi inanılmaz. Enes yazalım. Enes gel abi. Gel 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 gel. Enes'e afiyet olsun yazdım kanki, bak hemen kabul ediyor. Hemen kabul ediyor. Beni tanımıyor muydun oğlum sen? Yazamıyorum tamam. <laughs> Abi inanılmaz. Sağ, sağ yazıyor sağ. Abi Huge Errak kazandı herif ya. Adam Huge Errak kazandı ya. Bildi ve kazandı ya. Adamın dibi. Adam bugün bizi tanıdı, bugün kazandı. <laughs> İnanamıyorum abi. Böyle şanslı çocuk ben hayatımda görmedim ya. Hemen isterseniz bir de gidelim giftlerimize bakalım. Giftlerimizde abi çok güzel şeyler var. Ben tabii ki de baktım. Player Enes'ten. Abi adam bizi tanıyormuş. Bir dakika. Aynı mı bu Player Enes? Oğlum bu adam bizi tanıyor. Gift atmış oğlum adam bir gün önce. Bir de tanımıyor diyorsunuz. İyi güzel güzel. Tanıdığımız bir video kazanmış. mister Hamsty, Player Enes, Panda, Apopotos. Kankalarım teşekkür ederim. Miset, yüz on Gems abi. Yok. Trade almıyorum kankam benim. Kanarga Gucu teşekkür ederim kankam. Oo Fenerbahçe mi demek seni? Abi Mythical H C verir misin? Veremem kankam benim. Agalar Gamer teşekkür ederim kankam. Pop abi beş B please. Tamam hemen yolladım kankam. U C oyundan Maze oyuncu Happy Builder Noob kankam. Var ya adam hiçbir şey yazmamış ya. Sen adamın dibisin. Huge Reprek Hound Cat yollamış. Çok ama çok teşekkür ederim kankam benim. Johnson Ciğersin. Ghost oyuncu Agalar Gamer Sende Axolotl Pro Killer abi Pot ne diyor? Teşekkür ederim kankam benim. Anlamadım, yazım çıkmamış. Abim vermek istemezdim ama değer demiş. Oğlum vermek istemez. O zaman verme. Delirtme lan beni. Yusuf. Oğlum bak elinizdeki çok güçlü şeyleri vermeyin. Benim ihtiyacım yok. Boş boşuna vermeyin. Sana Titanic alacağım mı yazmış o? Alıp vereceğim yazmış. Elmas biriktiriyorum. Kankam <laughs> inşallah verirsin. Titanic'ler o kadar ucuz değil. Alex. The World Sword. Kankam teşekkür ederim abi. Oku, ismimi okur musun? Okudum kankam benim. Okudum. Sen abi tekrar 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 kaç tane yolladın kanka, sen manyak mısın? U R S H yüz K abone o. Hayırlı olsun mu demiş o. Ol-, olursun inşallah falan filan demiş. Teşekkür ederim kankam benim. Urasege. The World Sword kankam hala yollamaya devam etmiş. Johnson. Fili As teşekkür ederim. Ee, hayatım olmuş aga. <laughs> Cihan teşekkür ederim kanka. Ne bu? Sasuke. Al kral abim demiş. Teşekkür, teşekkür ederim, seviliyorsun. Bacon olan bacon ne baconmuş be. Abi adımı okur musun? King. Nasıl okuyayım kankam bunu? yedi X X King. Teşekkür ederim kankam, sen de bayağı destek vermişsin. Asaf, Doktor Fanda, Fanta. Fanta abi. Ne biçim isimler koyuyorsun? Teşekkür ederim kankam da benim desteğin için. Abi videoda al demiş. Videoda alırım kankam benim. İnşallah izliyorsundur şu an.
Doktor Fanta maşallah bayağı yollamış. Ege'de ismimi okur musun abi demiş. Okudum kankam. Veysel teşekkür ederim. Sword manyak delirmiş. Cracker. Cracker. Mahmutcan Ulu Kulu Kulu. Teşekkür ederim kankam. Pilis üç hemen hiçini yolladım kankam. Bakabilirsin giflerden. Pro King Eray teşekkür ederim kankam. Abi on beş mailimi yollamadın ama demiş. Ne yolladın ki Kartal sen bana? Onu söyle, ona göre şey yapayım kankam. Orion Özer teşekkür ederim kankam. Kapibara. Kankam burada bir şeyler yazmışsın sen. Büyük ihtimal bunu satmak istiyorsun bana. Öyle diye tahmin ediyorum. Onun için iptal ediyorum. Boş boşuna almayayım. Yanlış sıkıntı çekmeyelim. Z Baba teşekkür ederim kankam benim. T M X Z Baba teşekkür ederim, teşekkür ederim. Johnson abim kaç tane yolladın? Delirttiniz lan abimi de ya beni demiş. Dedektif Void teşekkür ederim kankam. Miraç Yakup Pan Lions Stu. Bu, bu ne? Bu nasıl bir isim abi? Neler yollamış adam. Teşekkür ederim. Aydaki ooo üç yollamış. Bir dakika. Abi bu da hediyem olsun. Çıkarma beni, ismimi değiştirdim. Full expand demiş. Teşekkür ederim kankam benim ya. Johnson abi ne güzel hediyeler gelmiş bugün. Adam üstüne de bir de yedi B yollamış. Yetmemiş gibi. The Dark'tan da Diamond Cat gelmiş. Bir de beş B gelmiş. Abi siz mükemmelsiniz ya. Abi cansınız, harikasınız. Mükemmel bir hediye ya. Şar, Kral Sharrdy. Abi istek at, o kadar pet attım demiş. Kankam arkadaş eklemiyorum ya. Killer Sans, Killer. Abi videoda al-, aldım kankam. Player N S, Harun X'te, X'te. Harun yollamıştı yollamış koçum benim. Şu an büyük ihtimal beni görüyor. Hediye atan atmayan bütün arkadaşlarımıza tek tek çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İkinci kanalımda ne yapacağız demiştik. Pet Simulator X dışında Roblox'un sizlerin en çok beğendiği oyunları ikinci kanalımda oynayacağım. Cumartesi günü ilk videomuz gelecek. O kanalımı da videonun altındaki açıklamaya bırakıyorum. Oraya girerek abone olarak bana destek verebilirsiniz. Buraya kadar izlediysen cansın ciğersin. Umarım videomu beğenmişsindir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal. Bye bye.